Emek harcamadan işler yürütür, rüşvet alır milyonları eritir. Emekçimi sürüm sürüm sürütür, halkımın sırtından doyanlara vur, doyanlara vur. Halkımın sırtından polis, doyanlara vur polis, doyanlara vur.
Biber gazı var kızım, biber gazı.
Alo.
Selamünaleyküm Orhancığım, ne yapıyorsun?
Vallahi Sayın Bakanım televizyona bakıyorum ya, yaptığım bir şey.
Televizyona bakın, terör mağduru olduğunu anladın mı? Terör mağdurusun sen şu anda kanunen.
Ne yapmamız lazım terör mağduru olarak Sayın Bakanım?
Yok yok, terör mağduru. Şöyle, niye terör mağduru olduğunu da söyleyeyim. O senin oradaki kulübeler var ya, onları yakmışlar.
Evet abi. Niye biliyorum çok çok. <laughs>
Dedim ki tutanak yapın 5233 sayılı kanuna göre terörden mağdur olanlar şeyinden zararını karşılayalım yani.
Ya abi bu olay bitsin de.
Kıyamızı yaparız ya. Ya ama o nasıl şerefsizler görüyorsun değil mi orada? Seninkiler de kullanıyor muydu o şeyi? Şantiye şeyini o.
Niye?
Hem polisler kullanıyor hem seninkiler mi kullanıyordu o şeyi?
Yok benim polisinki ayrı, benimki ayrı.
İkisini de mi yapmışlar ibneler?
Yok bizimkini camlar mamları kırıp dökmüşler, sizinkini yaktılar abi.
Ha. Ha bizimkiler yaptılar. <laughs> Sen yapmışsın.
Ya önemli değil ya.
Terörden karşı.
Abi önemli olan bu olayın sağlık içinde çıkmanız ya bu işten.
Ya canım sağ. Ya abi ya Orhan'ım sen biliyorsun değil mi ne olduğunu dünden beri?
Abi ne?
Daha doğrusu tahmin ediyor musun?
Abi biliyorum ya, ben Yalçın Hoca falan hep beraberiz, Aslan'la beraberiz.
Ya yalvardım, yalvardım, yakardım ya en sonunda ya abi Nuh diyor peygamber demiyor, ne diyeyim. Bu bilgi aramızda kalsın Yalçın Hoca falan da söyleme de.
Tabii.
Onların da eşlerinin gücü falan yetmiyor. Hiçbirinin lafı falan da yetmiyor.
Hiç.
Yine en sonunda kaldı bana. Vali Hüseyin'e, Müdür Hüseyin'e. Yemin ediyorum vallahi. Etme, eyleme dedik ya, yapmayın.
Abi peki Kılıçdaroğlu'yla konuştunuz mu? Yani çıkıp daha...
Abi Kılıçdaroğlu'yla konuşacaktım ama sonradan biz şey yapınca, başbakanı ikna edince artık gerek kalmadı. Buyursun gelsin işte ha.
Tamam gelsin de ama gece burada kalırsa birkaç gün o doğru olur mu?
Marjinalleri de koyduk. Abiciğim kim kalıyorsa kalsın. 2 gün sonra kulaklarından tutar geçmişini siker atarım onların hepsini yani.
Ha, tabii.
Bu gece kalır, yarın kalır. Sonra ne kadar kalacak abicim? Sabah karşı vallahi hepsinin kulağından tutup bir atarım vallahi. Siktirsin gitsin.
Eline sağlık abi.
Tabii bırak abicim.
Ya inşallah bir...
Ben dedim onu ya.
Abi bak.
Abicim dünden yapacaktık biz onu. Dün yapacaktık ya. Gelsin, bağırsın, çağırsın. Siktir olsun gitsin abicim ya. Ne olacak ya?
Tabii.
Ya en son dün akşam bana söylediler. Dediler ki ya tamam. Her şey oldu bitti. Bize bir izin ver. Biz girelim. Basın açıklamamızı yapalım. Çıkalım kardeşim. Yok abi ya. Uçuyor adam edemiyor ya. Ne diyeyim arkadaş ya. Dünden öyle olacaktı bu iş yani. Dünden öyle olacaktı.
Dün kim istedi bu izni abi senden?
Şeyler o direnişçiler, o eylem yapan adamlar.
Eylemci.
Milletvekillerini koydular araya. Evet, milletvekillerini koydular araya. Dediler tamam ya, olan oldu, biten bitti. Tamam.
Siz de şeysiniz, yoruldunuz, biz de yorulduk. Bir açıklama yapalım, geçip gidelim. Yok kardeşim. Ya başbakanın kafasında şey var. Bu tekel işçileri geldiler Ankara'da bir daha çıkmadılar ya buradan. İşgal ettiler.
He, buradan çıktılar.
Ha, buranın çıkmazlar gibi dedim. Efendim çıkarsa asarız dedim ya. Ne olacak, bir şey olmaz ki ya. Oradaki işçiydi, buradaki vatandaş.
Ya İnşallah abi ölüm ölüm olmasın da böyle bir gün yapsın.
Aman abicim ne diyorsun ya? Ne diyorsun abicim? Olmasın tabii abicim. Doğru.
Ya sen de imtihan ne kadar zor abi imtihanla başladın bu işe ya.
Oranın... Abi ne yapayım ya? Dünden beri sen çektiğimizi bir görsen bir de burası mı?
Anladım.
Şu anda Türkiye'de 32 tane ayrı ilde eylem var abi. Ankara'da şu anda görsen her şey, herkes ayakta.
Veriyor televizyon, veriyor. Allah sana yardım etsin.
İçişleri Bakanlığı'nın karşısında bile şimdi AK'den gönderdikleri grupları buraya göndermişler. Biz de buradan bakıyoruz. Ya ne diyorsun ya? Agam kendine iyi bak oldum. Hadi abicim Allah'a emanet olasın.
Allah yardım etsin sana abi. Hadi sağ ol.
Gözlerinden öperim. Allah yardım etsin. Sağ olun. Sağ olun.
Der şahsenen bir hakkınız yok sizin. Emek bizim, para para bizim, hak bizim. Yetim mazlum hakkı gözetmeksizin. Çalıp çırpıp cebe cebe koyanlara vur, koyanlara vur. Yetim mazlum hakkı gözetmeksizin. Çalıp çırpıp cebe cebe koyanlara vur polis, koyanlara vur.